Peki, sizce şu an dünya üstündeki en sıkıcı işi yapan insan kimdir? Var mı tahminler? Doğru cevap gelmedi. Cevap Mark Zuckerberg. Çünkü hala yaşlılara nasıl Facebook kullanacağını anlatmakla meşgul. Selamlar, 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 selamlar. Hoş geldiniz. Bugün yine birkaç mevzumuz var. Başlarken ilk bölümün günahı olmaz diye girmiştik. Dördüncü bölümü kaydediyoruz şu an. Hafif bir göt kalkmasıyla beraber şahsi şovu azıcık derleyip toparlayalım dedik. Acaba köşe mi yapsak diye düşününce de bugün itibariyle dinliyorum köşesine başlama kararı aldık. Ve başladık bile. Şimdi YouTube yorumlarının neredeyse tamamı ileride değerlenir tarzında oluyor. Bu beni bir yandan mutlu etse de bir yandan da üzüyor. Niye? Çünkü karamsar biriyim. Şöyle geliyor bana. Kanal yarrak gibi ama belki ileride adam olur. Ben bu yorumu yazarak bugün burada olduğumu belli edeyim. İleride olur da büyüyüp meşhur olursam ilk günden beri takip ettiğimin havasını atarım diyorlar gibi hissediyorum. Şey gibi aynı. 2015-2016'da Bitcoin almak gibi geliyor bana. Bu Bitcoin neymiş ne değilmiş bir bok anlamadım ama ucuzmuş ya, belki ileride değerlenir. En iyisi 2-3 tane alayım deyip 10 yıl sonra paranı 10 misline çıkarmak gibi geliyor. Ayrıca Bitcoin umurumda değil ama blockchain devrim yaratacak dünyada. Bu da eski patronumun en meşhur sözlerinden biriydi. Adamın ne dediğini anlamıyordum. Bir yandan da merak ettirmişti bu söylediği şeyle. Ben de aynı sizin gibi daha değerlenmemişken yatırım yapmak için blockchain nedir diye araştırmıştım o dönemde. İnternette bulduğum açıklamalar kısmen şöyleydi. Blockchain teknolojisinin çalışma prensibinin altında yatan en önemli özellikler anonim, dağıtık, merkezsiz ve kamusal olmasına karşın bozulamaz ve hacklenemez oluşudur. Bir bilgi kayıt zincirinin hem herkesçe erişilebilir hem de bozulamaz oluşu bilgisayar bilimcileri başta olmak üzere herkesin bu teknolojiye hayranlıkla yaklaşmasına sebep olmaktadır. Anladınız mı bir şey? Anlamadınız. Anlatıyorum. Aile WhatsApp grubu. Tam ve eksiksiz açıklaması bu. O meşhur birden çok kez iletilmiş mesajlar vardır ya hani, selam dostlar, bizim bir arkadaş devlet hastanesinde çalışan başhemşirenin kuaförüymüş sanırım. Şöyle dedi. Virüsü Çinliler çıkarmamış aslında, Bill Gates çıkarmış. Çip taktırmak istiyormuş zaten bize. Maksadı oymuş. Çıkarmış, salmış, Türkiye'ye getirmiş falanmış filanmış. Bu. Anonim mi bu mesaj? Anonim. Tikledim. Mesajı elden ele yayalım cümlesiyle bitiyor mu? Bitiyor. O zaman dağıtık. İletildi yazan o mesaj tek bir elden mi çıkıyor? Hayır. Merkezsiz. Bill Gates, Rothschild ve mahdumları, Sağlık Bakanı Fahri ve rahmetli Bill Gates toplanıp gelse, ellerini kutsal kitaplarının üstüne koyup böyle bir şey olmadığına dair namus şeref sözü verse peki? Bozulamaz işte.
Bitcoin doğrudan elden ele gezen, arkadaşlar çok önemli bir duyum aldım diye başlayıp herkese yayalım diye devam eden o mesaj sisteminin teknolojik ve evrensel halidir. Siz bu mesaj gruplarına dahil olmasanız da aile büyükleri, anneler, amcalar, teyzeler, halalar WhatsApp'larında mutlaka vardır buna benzer mesajlar. Bu arada annenizin telefonunu elinize alınca ne olacağını biliyorsunuz değil mi? Ama zannediyorum bu WhatsApp gruplarında sonuna geldik gibi görünüyor. Çünkü bu haftanın başında <laughs> ülke olarak kavimler göçü yapma konusunda hala pas tutmadığımızı tüm dünyaya gösterdik gibi. Niye? Çünkü korktu insanlar. Teknoloji dünyasının patronları birbirleriyle yarıştaymış gibi düşünüp ulan bu Bill Gates çip taktırıyorsa Mark Zuckerberg hayli hayli WhatsApp konuşmalarımızı satar deyip VIP'lere, Telegram'lara, signallere falan kaçtık. Gizlilik sözleşmesi yüzünden bir gecede WhatsApp'sız bırakıldık demeden geçemeyeceğim tabii. Şimdi hemen Ahkamkes yaşanmışlık servisiyle sizi geçen haftaki bir sohbetime götüreceğim. Oo, Haşmet teyze görünmüyorsun hiç.
He, hastalık yüzünden pek dışarı çıkmıyoruz kuzum.
Doğru. Geçen sana mesaj attım, bakmadın herhalde.
Nereden yazdındı?
WhatsApp'tan Haşmet teyze, ben sahneye çıkmaya başladım ya, bir de YouTube kanalı açtık. Sana da link göndermiştim.
He, yok kuzum, biz girmiyoruz artık WhatsApp, YouTube neyin, bilgilerimizi çalıyorlarmış.
Hadi ya.
He, satın almışlar onu. Şimdi de herkesin açık saçık fotoğraflarını çalacaklarmış. Geçen görümcem attıydı fotoğrafını da oradan duyduyduk biz de.
Dur. Gerçi kumanda bende, niye Okan Bayülgen gibi VTR durduruyorsam. Neyse. Bak, görümceden gelen mesaj. Gelen şeyin cuma mesajı şablonlarındaki gibi sağında solunda güller veya ünlemler olduğuna ve Comic Sans'la yazılan kıytırık bir görsel olduğuna o kadar eminim ki. Blockchain meselesi gibi işte. Dağıtık ve yalanlanamaz. Ama ben bunu sorgulayacak mıyım? Tabii ki hayır. Nasıl açık saçık Haşmet teyze?
İşte ne bileyim böyle haşortmanla, geceliğiyle, tumanla falan işte.
Yok Haşmet teyze, galerinde öyle fotoğraflar yoksa telefon seni öyle çekecek değil ya. Merak etme, bir şey olmaz.
Bilmiyorum, benim herif sildi hemen görünce. Ne gönderdiysem bir de Telegram'dan atıver, oradan bakayım ben.
Anladım, sen marketten geliyorsun herhalde. Yorulmasan ver, poşetleri ben çıkarayım size.
Haşmet teyze, bu poşetler bomboş.
Vatandaşın çilesi dolmuyor, filesi nasıl dolsun kuzum?
Tam yerine rast geldi manzara koydum.
Evet, bu olacak o kadar skeci için Haşmet teyzemize çok teşekkür ediyoruz. Geçen haftaki WhatsApp haberiyle beraber birçok insan uygulamayı terk etmeye başladı demiştim zaten az önce. Acaba biz de alternatifine geçsek mi diye düşünürken yerli bir uygulama var dediler. Dur lan ülkenin insanına destek olalım, biz de yardımcı olalım, katılalım içlerine falan diye girdik. <laughs> Uygulamanın içine sohbet odaları da yapmışlar. Harikaymış ya, gençler burada hobilerine göre arkadaş ediniyorlar, sohbet ediyorlar falan diye düşünürken içeriye bir daldık ve ortam aynen şöyle.
Nefes alan bütün bayan arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. Sizi seviyorum.
O zaman şimdi bir de WhatsApp mevzusunun baş aktörü Zuckerberg'e dönelim. Bakalım neler söylemiş.
Ya biz bu konuşmaları dinliyoruz da babamızın hayrına mı dinliyoruz? Yoksa bana ne lan senin boş muhabbetlerinden? Hepiniz işsizlikten, salgından konuşuyorsunuz zaten. Oğlum ben senin ne yaptığını, ne konuştuğunu bileceğim ki sana ona göre özel reklam göstereceğim. Sen acından kıvranıyorsun, iş bulma sitelerinden çıkamıyorsun misal. E ben gidiyorum eleman aranıyor ilanını yanlışlıkla patronuna gösteriyorum. Ne anladım ben bu işten? Senin ne konuştuğunu bilmezsem sana nasıl faydam dokunacak benim? Misal gecenin ikisinde girmişsin internete. Makine diyor ki ha bu vatandaş uyumadan önce bir şeylere bakınıyor belli ki. Haliyle ben de dayıyorum, çevrenizdeki bekar bayanlar kendilerine eş arıyor, flört arıyor reklamlarına. Ben nerede bileceğim senin dertten sıkıntıdan uyuyamayıp o saatte iş aradığını? Arkadaşına diyorsun ki ulan bugün markete gittim ayçiçek yağı 65 lira olmuş. E müsaade et işte. Kulak misafiri yap bizi. Ben de senin derdine derman olayım. Belki benim elimde 50 liraya ayçiçek yağı satan marketin reklamı var. Nereden bileceksin? Ben seni dinlemezsem sana neyin lazım olduğunu nereden bileceğim? Derdini bilmezsem yaranı nasıl tuz basacağım ya? İzin ver işte şu sözleşmeye, aksın reklamlar ya. Maksat ekonomi canlansın, küçük esnaf canlansın, ayakta dursun. Bizim tüm derdimiz bu. Bu.
Neymiş efendim? Mesajlarımız uçtan uca şifreleniyormuş. İnanıyor muyuz? Gerçi biz böyle dersek Zuckerberg de çıkıp vallahi her yeri tuzladık, inanmıyorsan yala diyen eski belediye başkanı gibi çıkabilir karşımıza. İnanmıyorsan buyur bak demek geleneklerimizde var çünkü.
Dört kere haca gittik geldik. Ana da söyle.
Durumlar böyle işte. Ahkamkes sahnesinden bugünlük bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.